WhatsApp son güncellemeyle artık verilerimizi Facebook'la paylaşacak olması sebebiyle birçok kullanıcı arayışa girdi. Kimisi Telegram'a, kimisi yerli ve milli denilen Bip'e giderken kimisi de özellikle Elon Musk'ın önermesiyle Signal'a yönelmiş durumda. Biz WhatsApp'tan çıkıyoruz iyi güzel de diğer uygulamalar ne kadar güvenli? iki bin dokuzda Brian Acton ve Jan Koum tarafından kurulan WhatsApp piyasaya ilk çıktığında kullanıcı verilerinin herhangi üçüncü bir tarafa satmayacağı konusunda garanti vermişti. Fakat iki bin on dört yılında Mark Zuckerberg'in Facebook'u tıpkı iki bin on üçte bir milyon dolar karşılığında Instagram'ı satın aldığı gibi WhatsApp'ı da on dokuz milyar dolara satın alınca işin şekli değişmeye başladı. İlk olarak iki bin on yedide ana şirketiyle veri paylaşmayla işe girişen WhatsApp o dönemde bunu zorunlu tutmamış, kullanıcılara bunu tercih etmeme seçeneğini eklemişti. sekiz Ocak iki bin yirmi bire geldiğimizde WhatsApp kullanıcı sözleşmesine bir değişiklik yaparak artık herhangi bir üçüncü tarafa WhatsApp'ın da sahibi Facebook olduğunu hatırlatarak, yani yabancı bir yere gitmiyor, bunu artık zorunlu hale getirmesi diğer ülkelerdeki kullanıcılardan yoğun tepkiler yükseldi. WhatsApp bu sözleşmeyi adeta dayatarak ya kabul et ya da başka kapıya diyor. WhatsApp'ın eski versiyonunda bir zamanlar şu satırlar vardı. Gizliliğinize saygı D N A'mıza kodlanmıştır. WhatsApp'ı başlattığımızdan beri hizmetlerimizi bir dizi güçlü gizlilik ilkesi göz önünde bulundurarak oluşturmayı hedefledik. Yalan oldu anlaşılan. Yani artık işler eskisi gibi değil dersek daha doğru galiba. Videoda WhatsApp'ın sözleşme detaylarına girmeye pek gerek yok. Herkes neyin olduğunu zaten biliyor. Ama Avrupa Birliği ülkeleri ve içinde yaşayanlar hariç. Şöyle ki Avrupa Birliği ülkeleri iki bin on sekizde çıkan veri koruma yönetmeliği çerçevesinde Avrupa Birliği üyesi olan kullanıcıların bilgileri üçüncü şahısla paylaşılmayacak. Yani WhatsApp'ın bu dayatması oralarda sökmüyor. Adamlar önlemleri almış. Tabi insan soruyor da daha yakın zamanda sosyal medya yasasını çıkaran arkadaşlar bizim verilerimizi koruma adına neden bu konuda bir çalışma yapmadılar? Güzel soru. WhatsApp'ın bu ultimatom gibi kararından sonra geçelim şimdi diğer uygulamaların ne kadar güvenli olup olmadığına. Öncelikle Rusların Telegram'ından başlayalım. iki bin on üç yılında hayatımıza giren Telegram son zamanlarda oldukça popüler. beş yüz milyondan fazla kullanıcıya sahip ve her geçen gün artmakta. Kurucusu ise Pavel Durov. İşin ilginç tarafı bu uygulama yaz ayına kadar Rusya'da yasaklıydı. Nedeni Rusya Federal Bilgi Teknolojileri ve Kitle İletişim Denetleme Kurulu'nun Telegram mesajlaşma uygulamasındaki şifre kodlarını Rusya Federal Güvenlik Servisi'ne vermesini istiyor. Şifre kodları Telegram tarafından verilmemesi üzerine iş mahkemeye taşınıyor. Telegram'ın kurucusu Pavel Durov, şifre kodlarını vermenin anayasa ihlali olacağını söylerken Rusya güvenlik birimleri ise potansiyel teröristleri yakalamak için erişim hakkı talep ediyor.
Bunun sonucunda mahkeme Telegram'ın kullanımını yasaklıyor. Parantezi kapatıp dönelim şimdi Telegram uygulamasının verilerinizi nasıl koruduğuna. Telegram gizlilik politikasına göre tüm veriler çok şifreli olarak saklanmakta. Telefon numarası, rehber ve cihaz kimliği dışında aldığı herhangi bir bilgi yok. Öyle deniliyor. Ama Telegram'ın güvenlik politikasına yönelik çok ciddi eleştiriler var ve bunlar kaygı verici. Öncelikle birçok mesajlaşma uygulamasında yaygın olarak kullanılan uçtan uca şifreleme gizli sohbetler haricinde yok. Çoklu şifreleme yöntemi kullandıklarını söylüyorlar ama bu yolun da ne kadar güvenli olduğu da şüpheli. Aynı zamanda tüm konuşmanızın yedeğini sunucularında saklamaktalar. E biz WhatsApp'tan verilerimizi Facebook'a veriyor diye çıkmamış mıydık? Telegram verilerini sunucularında tutuyor şimdi. Bu verileri başkasına vermeyeceğinden kim emin olabilir? Kimse emin olamaz. Bundan dolayı kullandıkları gizlilik politikası eleştiriliyor ve eleştirilmeye de devam edeceğe benziyor. Bir diğer alternatif Elon Musk abimizin bile kullanın dediği Signal'dan bahsedelim. Signal iki bin on dört yılında gizliliğe merhaba sloganıyla ilk adım atmıştı. elli milyondan fazla kullanıcısı var. Kurucuları ise Martin Marlinspike ve iki bin on dörtte WhatsApp'ın Facebook tarafından satın alınmasından sonra WhatsApp'tan ayrılan Brian Acton. Diğer yandan güvenliğe en çok önem veren uygulama diyebiliriz. Signal hakkında bilinmesi gereken en önemli şey kaynak kodunun açık olması. Yani açık kodlu. Ayrıca uçtan uca şifreleme yöntemi sayesinde kimin kime mesaj gönderdiğini Signal'ın kendisinin dahi haberi yok. Sizden sadece telefon numara bilgisini alıyor, o kadar. Bir diğer konu, Telegram'ın aksine Signal kullanıcıların verilerini yedeklememekte. Signal protokolü dünyada şifreleme yöntemi açısından düzenli test edilen ve endüstri standartı haline gelmiş durumda. Güvenliği ve gizlilik konusunda açık ara diğerlerinden daha iyi olduğunu söyleyebiliriz. Son olarak da gelelim şimdi yerli mi milli denilen Bip'e. Bip hakkında söyleyeceğim tek şey Allah düşürmesin. Ne uçtan uca şifreleme ne de ek gizlilik özellikleri var. Üstelik her şeyimizi Bip'in sunucularında kayıt altında ve parola haricinde herhangi bir koruma da yok. Anlattıklarımdan en güvenlisi açık ara Signal. İkincisi ise her şeye rağmen WhatsApp, üçüncüsü Telegram ama asla güvenli değilsiniz. Sonuncusu Bip ise biraz önce söyledim zaten. Bir videonun daha sonuna geldik. Videolarımı beğeniyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.